Merhaba arkadaşlar. Bugün güvercin çekilişiyle birlikteyiz. Canlı yayında çekecektik ama vaktimiz yani zamanımız olmadı işte. Neyse ben katlayıp koyayım.
Ama önce isimleri okumaya ne dersin?
Evet.
Ben okuyabilir miyim?
Evet, sen okuyabilirsin.
Evet arkadaşlar, videolarımıza yorum yapan arkadaşların ismini ben yazdım. Fakat unuttuğumuz, gözümüzden kaçan arkadaşlar varsa onlardan da özür diliyoruz. Şöyle bir şey var. Ben Esenler'e yakın olan arkadaşlarımız talepte bulunsun dedim ama her zaman olduğu gibi farklı şehirlerden olanlar da talep etti. Şöyle bir şey yapacağız.
Onlar gelecek.
Çekiliş yapacağız. Eğer uzaktaki arkadaşımız çıkarsa duruma göre konuşacağız arkadaşımızla. Bizim Instagram'da sayfamız var, profilimiz var. Tuncay Tüntaş Channel diye. Onun linkini de atacağım ben videonun açıklamasına. Orada duruma göre belki güvercinin, yani orada olduğu şehirde güvercin alabilecek şekilde belki bir maddi yardımımız olabilir. Bir şekilde helalleşeceğiz. Biz de zaten hani İstanbul'da olup Esenler'e gelebilecek arkadaşlarımızı o yüzden tercih etmiştik. Elden verelim, gelsin ziyaretimize gelsin diye veya biz onun kümesi varsa ziyaretine gidelim. Şimdi isimlerini yazdım arkadaşları. Tuncay katlayacak ben okuduktan sonra. Osman Erdoğan, Hamdi Bakan, Güvercin Dünyası,
Koy sen oraya.
Onur Aygın, görünüyor zannedersem. Tabii okunursa. Prozit, profil adı öyle, Prozit. Ve Şükrü Yakar arkadaşımız, seni de kattık. Aa, Murat Yakar'ı unuttuk. Hemen yazalım. Kalem verir misin aşkım? Heh. Murat arkadaşımızı yazmamıştık. Bugün konuştuk hatta. Çok çok özür.
Yo, ona özür dileme. O bana kuşunu vermedi, kazandım.
Sen tutamadın.
Hayır, ondan o değil ki.
Tamam, ona çıkarsa Tuncay vermeyiz.
Ondan önceki.
<laughs>
Hayır ama ondan önce değil mi baba? Bana vermemiş.
Evet, Murat Yakar.
Ben tutmuştum. Ver, o benim kuşum dedi.
Şöyle yeni yazdım, unutmuştum.
Önceden.
Evet, Murat Yakar. Terbiyesiz. Turhan Özsay. Evet, Turahan Özsay.
Gelelim buna.
Alican Akçay kardeşimiz. Bunu ben katlayabilir miyim? Alican özel arkadaşımız bizim. Tanıştık. Telefonda da görüşüyoruz. Alican bak yazmışım, sonra deme Celal abi yazmadı falan.
Şöyle atalım.
Bir de boş olsun ha.
Boş olur mu? Ne diye boş olsun?
Boş olursa stop olsun.
Bir tane... Şimdi Tuncay olayı karıştırma. Engin Korkmaz.
Ver onu ben.
Boş atma.
Neden?
Tuncay şeroluk yapıyor. Boş niye atıyorsun oğlum?
Ama belki o gelirse stop olsun veririz.
Güvercin TV. Güvercin TV evet kanal, YouTube kanalı.
O da mı kanal?
Abi benden bahseder misin demişti. Unuttum videoda. Bugün video çektik. Güvercin TV seni de çekilişe katıyorum. Bilal Karabulut arkadaşımız. Ertan arkadaşımız bizim Birlik Mahallesi'nde olduğunu yazmıştı. Ben de onun için ona not almışım. Wild Animals kanalın adı.
Nasıl bir şey?
Lina Loki.
Yine Loki. Aynı kahraman ismi gibi.
Belki kahramandır arkadaşımız.
Hayır, Loki diye bir kahraman vardı. Loki.
Enes Official.
Loki, Loki, Loki.
Bu bana Instagram'dan da arkadaşımız ulaştı zannedersem. Yanlış hatırlamıyorsun. Alperen Çakır. PUBG Türkiye. PUBG mi okunuyor? PUBG Türkiye.
Teşekkürler.
Tuncay PUBG isimden, oyun isimden dolayı diyor ki baba diyor inşallah buna çıkar diyor ama tabii.
PUBG'yi çok seviyorum ben oyununu. Ben PUBG'yi çok seviyorum oynamayı.
Koyu bir adam kanalı.
Onun PUBG yazmışlar buraya.
Abi ben Sado demiş yazmıştı. Benim arkadaşım da Sado var işte o değil ama bu başka Sado.
Senin arkadaşın
Benim arkadaşım yetişkin adam. Kırkına merdiven dayamış. Berat Can Kerim arkadaşımız.
merdiven kaymış.
Baran Akar.
Akmaz.
Nihat Baba.
Niyatsız baba.
Ertan Toker.
Dozer.
Tuncay Tüntaş.
Ne?
Tabii ki şaka yaptım. Ömer Öztürk
Ben zaten kuşum.
ve Şeref Aksoy. Bu videoyu kısa sürede yarın yayınlarız.
Orayı kesersin benim dediğimi.
Olur, sen üçkağıtçılık yap.
Hı, bitti. Ben çekeceğim.
Şimdi daha dur. Dur telefonu ayarlayayım aşkım bir saniye.
PUBG en üstte koy.
Çekme hemen. Üçkağıt yapmak yok.
Var.
Dur şurayı sıkalım düşmesin telefon. Şimdi bir tane asıl seçeceğiz.
Tamam, asıl ben seçeyim.
Bir tane yedeğe.
Yedeği de Müslüm seçsin.
Tamam Müslüm sesi. Arkadaşlar şimdi asıl bir ilk dur çekme. İlk çektiğimiz arkadaş asıl talihlimiz. Eğer o iletişim kuramazsak başka şey olursa geçmişte yaşadık.
Seçtim.
Bir tane yedek çekeceğiz.
Seçtim.
Bunun dışında dur Tuncay.
Yani şimdi seçmeyin.
Bunun dışında Çınar arkadaşımız da çekilişle kuş verecek. Belki o gelebilecek arkadaşları direkt davet verebilir çekiliş yapmadan. Çünkü çekiliş olunca iş karışıyor. Ben sizi kırmamak için çekiliş yapıyorum.
Tuncay.
Ben bunu istiyorum.
Bakalım duruma göre.
Baba bunu seçtim.
Tuncay önce bir karıştır.
Karıştırdım ya.
Evet, çekilişimiz yap.
Tamam, seçiyorum.
Hadi ya Allah bismillah. Tuncay boş çıkarsa döverim seni.
Tamam ya şunu al.
Onu sen mi attın sonradan?
Hayır, bu sen yazdın.
Murat mı?
Murat evet.
Evet.
O hangi aklınızda tuttunuz?
Osman.
Osman
Bunu istemiyorum ben.
Niye? Tamam.
PUBG. <laughs>
Osman, bir dakika. Osman Erdoğan arkadaşımız.
Müslüm sen çek.
Kendisi bize ulaşırsa güvercinimizi vereceğiz.
Çektin mi?
Sen yedek seç.
Baba sen de yedek seçersin o da gelmezse de.
Okuyamadım. Okuyacağım.
Koyu bir adam. Sado.
Koy bir.
Sado arkadaşımız yedeksin. Yedeksin.
Sada.
Eğer Osman arkadaşımız bize ulaşamazsa veya güvercin alacak bir durum yoksa şunu ben cebime koyayım karışmasın.
Bize çekiliş.
Sado arkadaşımıza vereceğiz.
Tamam mı?
Bir tane ben çekebilir miyim? Bu arkadaşlar şey için en yedek mi olsun bir de?
Evet. En yedek. <laughs> Evet.
Buna da neyse çekmeyelim. Şimdi yanlış anlaşılır. Der ki hani 3 kişi olur.
Yok yok, sen çektin bunu.
Yok yok tamam. Evet arkadaşlar.
Neyse ben açabilir miyim?
Bakalım PUBG mi?
Bizi izlemeye devam edin.
Ali
Görüşmek üzere.
Alayım.
Alcan.
Kendinize iyi bakın. Videolarımıza like atmayı unutmayın.